Burada anket var, etiket var. Kapatalım buradan.
Kamerası çok şey ya.
Kamerası evet çok kötü bu arada. Ve yamuk duruyor. Ters kamera. Çok kötü kamerası. Bak kamera ters ha. Düzeltebiliyoruz mu acaba? Değil yani.
Şey, kamera ayarlarından olabilir. Sağ sol bir şey.
Resimler, videolar. Kanlar. Arka plan güç geliştirmiş. Ya döndürme yok.
Tam düzeldi ya.
Bizde böyle. Bak bizde böyle, YouTube'da öyle ama. YouTube'da ters. Bak sola çeviriyorum sağa gidiyor. Niye böyle bilmiyorum. Varsayılan videoları seçin. Kontrol edin. Geç. Nasıl erişimim yok. Düzenle. Özelleştir. Burada değil. Bakalım şuna gönderelim. Böyle yayın yapılmaz ki ya. Ekranı paylaşma, hayır. Açacaksın mı?
Şu şey.
Neyse internet falan gayet iyi duruyor. Bakayım düzeldi mi? Düzelmedi. Fistan fistan fistan. Katılımcılar. Tamam ya, bence bu senin işini görür az bir şey olsa. YouTube'un kendisi kalitesiz.